Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Umeyr bin Vehb radıyallahu anh. Umeyr bin Vehb, Müslüman olmadan önce İslam'a şiddetle karşı çıktığı ve Müslümanlara eziyet ettiği için Kureyş'in şeytanlarından biri olarak anılıyordu. Darül Erkam'da Müslüman olan ve Habeşistan'a hicret eden oğlu Tuleyb, Bedir Savaşı'na Müslümanların safında katılırken kendisi ve diğer oğlu Vehb, müşrik ordusunda yer aldı. Zekası ve ileri görüşlülüğü ve aynı zamanda savaş dehasıyla dikkat çeken Umeyr bin Vehb, Bedir'de İslam ordusunun sayısını ve yardımcı kuvvet gelip gelmediğini tespit etmekle görevlendirildi. Yaptığı araştırma ve incelemelerin ardından Müslümanların kararlılığını gördü ve Mekkelilerin savaşı kazansalar bile çok sayıda kayıp vereceklerini ifade ederek onları savaş fikrinden vazgeçirmeye çalıştı. Bu sözleri üzerine müşrik ordusu savaştan vazgeçmek üzereyken Ebu Cehil'in kışkırtmasıyla yeniden cesaret buldular ve savaşa girme kararı aldılar. Yaptığı incelemeler sonunda hazırlamış olduğu rapora göre strateji geliştirilmese de Umeyr Müslümanlara karşı ilk hücum eden kişi oldu. Bedir Savaşı'nda yaşadıkları büyük hezimetin ardından müşrikler çok sayıda kayıp verdi. Ayrıca geride pek çok esir bırakarak Mekke'ye dönmek zorunda kaldı. Bu savaşta Umeyr yaralanmış, oğlu Vehb de esir alınmıştı. Kâb bin Eşref onu Bedir'de gerektiği gibi savaşmamak ve kendilerine yardım etmemekle suçlayınca, İslam'a düşmanlığını ispatlamak için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi öldüreceğini söyledi. Babası Ümeyye bin Halef ve kardeşi Ali'yi savaşta kaybeden amcasının oğlu Safvan bin Umeyye ile Kabe'nin yanında buluşarak onunla gizlice anlaştı. Yaptıkları plana göre Umeyr, oğlu Vehb'in fidyesini ödeme bahanesiyle Medine'ye gidecek ve bir fırsatını bulduğunda Resulullah'a suikast düzenleyecekti. Safvan da onun borçlarını karşılayacak ve ailesinin bakımını üstlenecekti.
Kılıcına zehir süren ve yola çıkan Umeyr bin Vehb bir sabah vakti Medine'ye ulaştı. Mescide gireceği sırada kendisini gören Hazreti Ömer radıyallahu anh çevredeki sahabeleri yardıma çağırdı. Ancak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem müdahale etmemelerini istedi ve Umeyr ile konuştu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile konuşması esnasında ilk önce gerçek niyetini gizleyen Umeyr bin Vehb, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onun Safvan ile yaptığı anlaşmayı kendisine bildirmesi üzerine Müslüman oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Umeyr bin Vehb'e Kur'an öğretilmesini emretti ve oğlunu serbest bıraktı. Müslümanlara yaptığı eziyetlerden pişmanlık duyan Umeyr bin Vehb radıyallahu anh, bir süre sonra Mekke'ye dönüp insanlara tebliğ yapmak için Allah Resulü'nden izin istedi ve Müslümanlığı kabul eden oğlu Vehb'i de yanına alarak Mekke'ye döndü. Mekke'ye ulaştığında Safvan'ın yanına uğramadan evine gidince Safvan onun Müslüman olduğunu anladı ve kendisine ağır hakaretlerde bulundu. Mekkelileri İslam'a davet eden Umeyr, kendisini engellemek isteyen şehrin ileri gelenlerine çok sert bir şekilde karşılık verdi. Onun sayesinde pek çok kişi İslam'a girdi. Müslümanlığına vesile olduğu kişilerle birlikte Uhud gazvesinden önce Medine'ye hicret etti. Fetih günü Mekke'ye geldi. Kendisiyle konuşmamaya yemin eden Safvan bin Ümeyye'nin İslamiyet'i kabul etmesini çok istiyordu. Ancak Safvan can korkusuyla Mekke'den kaçmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye girerken giydiği sarığı veya bir hırkasını Umeyr'e teslim etti ve Safvan'a eman verildiğini bildirmek üzere onu arkasından gönderdi. Umeyr, Şuaybe limanında gemiye binmek üzereyken Safvan'a yetişti. Onu ikna ederek Mekke'ye götürdü. Affedilmesine ve bir süre sonra İslam'ı benimsemesine vesile oldu. Huneyn gazvesinin ardından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, müellefi kuluba ganimetten büyük miktarda bağışta bulunurken Umeyr bin Vehb'e de deve verdi. Umeyr, ertesi yıl Tebük gazvesine katılma hususunda ağır davrandı. Ancak 10 gün sonra Ebu Hayseme el-Ensari ile birlikte orduya yetişti. Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde Amr bin As'a gönderilen yardımcı kuvvetlerden birine kumandanlık yaptı. İskenderiye fethinde büyük yararlılık gösterdi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halası Erva bint Abdülmuttalip ve Rukayka bint Kelede ile evlenen ve Tuleyb ve Ümeyye, Übey ve Fatma adlı 5 çocuğu dünyaya gelen Umeyr bin Vehb radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh'ın hilafetinin ilk yıllarında vefat etti. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldız olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.